Akrep Burcu'nda bir dolunay deneyimliyoruz. Bu karmik bir oluşum. Akrepsel yani plütonik etkiler barındırıyor. Altta Mars eylemlerle ilgili oluşumlar söz konusu. Bu birkaç gün kimselere bulaşmamak, olayların içine çekilmemek çok önemli. Çünkü karmik etkiler devrede. Akrep zaten 8. ev, karmanın evidir. Para piyasaları, krediler, vergiler, bu karmadan gelen etkileri deneyimleyeceğimiz bir süreç. Zaten plütonik bir ülkeyiz. Güneşimizin de üzerinde olan bu oluşum, ülke genelinde de hiç ummadığımız haberler, çok şaşıracağımız olaylar, sanatçılarla ilgili, siyasetle ilgili bir takım oluşumları önümüze getirecek. Hayatlarımızda da hangi evlere düşüyorsa, akrep hangi evinizdeyse bu noktalarda karmik olarak plütonik olayları önümüze getirecektir. Sakin kalmak ve oluşumları biraz seyrederek, geride kalarak adım atmak önemli. Çünkü akrep karmanın evi, karmik oluşumlar önümüze gelecek. Bu bazılarımızın hayatlarında ameliyatlar, bazılarında para piyasalarıyla ilgili sorunlar, burç olarak da hangi evinizdeyse o noktalarda karmik tamamlanmalar öne gelecektir. Akrep burcundaki bu dönüşüm sancılı, büyük ve hayatlarımıza etki edecek oluşumları devreye sokabilir. Bu oluşumu böyle sakin kalıp belki karmadan gelen etkilerle çok sinirli, agresif davranışlarda bulunmamak önemli. Hazırlıklı ve sakin karşılamakta fayda var. Burç burç değineceğim hangi evlerinize etki ettiğine dair ama güçlü, önemli, plütonik bir dolunay. Akrepsel temalar o derinlerde olan oluşumları hepimizin hayatına şöyle suyun üstüne çıkaracaktır. Deneyimleri alıp kabul ederek aşmak, olan bir oluşumun içinde burada görmem gereken nedir? Bir olay olduğunda burada bu neden oluyor ve neyi görmem gerekiyor? Bu akrepsel deneyim, dönüşüm enerjisini böyle daha sakin, daha farkındalıkla aşmak önemli. Akrepsel belki bir takım kadınlarla ilgili de cinsel ve taciz yönünde oluşumlarda olabilir. Kendinizi korumanız ve hayat sağlığınızda birkaç gün korunaklı alanlarda durmak. Böyle kendinizi ifade etmeye çalışırsınız ama karşıdaki kişinin tahammül sınırı yoktur. Onun için kimselere birkaç gün bulaşmamakta fayda var. Dönüşüm kolay olsun. Karmik oluşumları da sağduyulu aşmak hepimize nasip olsun.